Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Adını bilmediğim bir oyun. Oo, burada kutular varmış. Neyse, bir şey olmaz. Bakalım. Azıcık öldürelim şunlardan. Birkaç tane. Arkadaşlar, bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya çok fazla beğeni gelecek. Arkadaşlar, böyle öldürürüm, daha kolay. Hihihi. Benim bedava. Hem yürüyerek yapıyorum hem de bunları öldürerek. Hadi. Sen de öl. Sen de öl. Tamam. Bu arada videodayım ben şu anda. Zaten hepiniz biliyor videoda olduğunu. Buralar benim için bebek oyuncağı. Arkadaşlar, siz beklemeden hemen ben başladım. Bir şey olmaz. Ana, biz onlar mı kazanıyorduk be? Bakalım. Nerede şey? Hadi açalım bir tane. Ne çıkacak? Batman çıkmasın yeter. Üf ya. Hep de çıkmasın dediğim şey. Hadi şundan da bir tane aç. Tüm paramı harcayacağım. Hadi. O, üf. O dediğime bakmayın, kötü. Hadi bir tane daha. Hadi güzel bir şey. Hadi Allah'ım. Arkamda mısın? Tamam. Bunlar bana kaç güç kazandırıyor? Oo, daha fazla güç kazandırıyormuş. Ben bunu neden daha önce denemedim? Hem böyle yaparım. 1000 güce ulaşmama az kaldı. Artık bunları tekliyorum. Bu ne, birinci level? Biliyoruz biliyoruz. İkinci level. Hadi. Döveriz seni. Hadi birazcık zorlaşsın şunlar be. Çok kolaylardır.
Neredeyse hepsine tek atacağım. Oyunun bak arkadaşlar çarpanmış. Çevrilmedi. Hepsi de güzel yani. Bir şey de kötü çıksa. Her şey güzel dediğime bakmayın. İğrenç her şey. 13 dakikası varmış. Oo. Hepsini artık ben tek atarım baba. Bunlar kaç? Ve tek atmama az kalmış. Hiç kimseye saldırmadan alır mıyım? Hiç kimseye saldırmayacağım. Tek bir tane öldüreceğim. Hadi. Olmuyor. Hepsini artık tek atıyorum. Buranın hükümdarı geldi. Arkadaşlar birazcık kasalım. Otomatiğe tıkladım şu an. Hem ben hem otomatik. Çok iyi. Benim bedava. Benim bedava olduğu için her şey bedava. Yani Türkiye bedava. Şaka. Gülün gülün. Gülün diye arkadaşlar. Buraya geçelim. Ben artık çok güçlendim. Oo, 60 wins. Açalım şundan bir tane. Oh. Ama en kötüsü çıkacak ya. Gerçekten vallahi billahi en kötüsü. O da Epic çıktı. Vallahi billahi dedim. Petlere girelim. Petlere girelim biz. Petlere girelim. Petler iyidir. Neden? Söyleyeyim mi? Çok iyi petler. Tamam. Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Ama sonunda da fazla yani bekliyor Wins. Wins olmazsa biz de olmayız. Öl.
Arkadaşlar bu da sinirimi bozdu. Ana! Benim o dediğime bakmayın. O bu mu? Şuna. Hem vur. Oto dövüş, evet. Otomatik dövüş. İkisi de serbest. Hem para kazanıyorum hem de dövüşüyor benim yerime. Benim işim de konuşmak tek. Konuşalım. Ki anlasınlar arkadaşlarımız. Ha ha ha. Çok iyi esprilerim vardır. Hadi. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelmemi istiyorsanız artık fazla like atın. Videolarımı fazla izleyin. 300 wins. Tamam, güzel. En azından 300 wins ise güzel. Tek wins olsun, o bana yeter. Kenardakini geçsem arkadaşlar vallahi zengin oluruz. O fazlamış. Ama bizim gözümüzde az her şey. Kolay yani bunlarda. Yıfı. Kapat. Otodövüş kapat. Otomatik yapsın. 2K wins mi? Yuh be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Vuralım vuralım ve uçalım. Öf. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videoya 50.000 like gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.